Like, I spend it all when it hits my name. Trust me.
Merhaba sevgili izleyenler. Durdurak bizleri bekliyor. Kanada doğru. Etrafında kimse yok. De Bruyne. Kaleyi deniyor. Kim mi? Uzaklardan deniyor. Evet. Kevin De Bruyne. Te- James. Gol şansı. İnanılmaz bir performans. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele. Bir kez daha. Şut geldi. Diyor. Coştular resmen. Mücadeleyi kaybetmek iste şut geliyor. Gol. Üst düzey bir bitiriş. Ve
Hakkını vermek lazım.
The goal scorer for Besiktas
O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar
De Bruyne de sağ kanada oynadı. Top şimdi Lionel Messi'de. Messi! İyice alıştılar.
after seventy-nine minutes is
aradığını buldu. Topa vururken etrafını göz ardı etmedi.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Aradan geç. Kaleyi deniyor. Evet. Artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
for Besiktas after eighty-two minutes is.
Anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Mi? İçeri doğru bitirebilecek mi?
Emin ol boş yere değil.
Ronaldinho! Klas bir bitiriş. O bir üstad, o bir efsane, o bir hat-trick kahramanı.
Ve gösteriyor.